Motor faz koruma rölesi nedir? Motor koruma rölesi elektrik motorlarını faz kayması, fazsızlık, düşük voltaj, aşırı akım ve kısa devre gibi elektriksel hatalara karşı koruyan bir cihazdır. Motorun güvenli çalışmasını sağlamak için kritik rol oynar. Motor faz koruma rölesinin çalışma prensibi. Motor koruma rölesi motorun bağlı olduğu devredeki 3 fazlı sistemin voltajlarını sürekli izler. Faz kayması veya fazsızlık tespit edildiğinde röle devreyi keser ve motoru korur. Ayrıca aşırı akım ve düşük voltaj gibi durumlar da algılanarak motorun zarar görmesi engellenir. Motor koruma rölesi tipleri. Motor faz koruma röleleri genellikle 3 ana tipte gelir. Faz kayması koruması, fazsızlık koruması ve aşırı akım koruması. Her biri motoru farklı türdeki elektriksel tehlikelerden korur. Motor koruma rölesinin kullanım alanları. Motor faz koruma röleleri endüstriyel sistemlerde, ısıtma, havalandırma ve iklimlendirme sistemlerinde, pompa sistemlerinde, elektriksel jeneratörlerde ve diğer üç fazlı motorların korunduğu her yerde kullanılır. Motor koruma rölesi ve güvenlik. Motor faz koruma rölesi motoru elektriksel arızalardan koruyarak motorun ömrünü uzatır ve işletme güvenliğini sağlar. Faz kayması, fazsızlık gibi durumlarda motorun arızalanmasını engeller. Motor faz koruma rölesinin koruma fonksiyonları. Motor faz koruma rölesi motoru faz kayması, düşük voltaj, aşırı akım, kısa devre gibi durumlardan korur. Bu fonksiyonlar sayesinde motorun zarar görmesini ve istenmeyen duruşları önlenir. Motor faz koruma rölesinin seçimi. Motor faz koruma rölesi seçimi motorun güç değerlerine, çalışma koşullarına ve uygulama türüne göre yapılmalıdır. Uygulamanın gereksinimlerine uygun doğru röle seçimi güvenliği arttırır. Motor faz koruma rölesi ile enerji verimliliği. Motor faz koruma rölesi motorların doğru bir şekilde çalışmasını sağladığı için enerji kayıplarını engeller. Ayrıca motorun aşırı yüklenmesinin önüne geçilerek verimliliği arttırır. Motor faz koruma rölesinin bakımı. Motor faz koruma rölesinin bakımı doğru çalışmasını sağlamak için önemlidir. Rölelerin düzenli olarak test edilmesi, ayarlarının kontrol edilmesi ve temizlenmesi gerekir. Motor faz koruma rölesinin geleceği. Dijital motorlar koruma röleleri, uzaktan izleme, Internet of Things entegrasyonu ve daha hassas algılama teknolojileri ile gelişmektedir. Bu tür röleler motorların daha güvenli ve verimli çalışmasını sağlar.